Cümleten herkese merhaba arkadaşlar. Videomuzu izlemeye başlamadan önce bir beğeni ve bir yorum olarak maşallah yazar mısınız arkadaşlar kuşlarımıza, yavrularımıza? Size zahmet. Yavrularımızın son durumu sizce nasıl olmuşlar arkadaşlar? Karapal yavrularımız görüyorsunuz maşallah. Ha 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 ha, evi yıkacaksın ha. Ha Memo ha. Memo'ya bak, Memo bayağı değişmiş ya. Eşim bana birkaç gündür göstermiyor arkadaşlar. Biraz merak et diye. Siz bayağı büyümüşsünüz. Siz yeme düşmeye yakın olmuşsunuz ya. Maşallah.
Bak bu çok değişik bir şey oldu kafasına bak.
Bango gibi olmuş. Ve kanatta da saz var gibi ama kanat ucunda. Bakalım bir. Dur oğlum, dur kızım. Aynen. Bir sazı var.
Beyaz. Burada da çıkıyor.
Evet. Tamam.
Gel bakalım.
Çakmaklı posta gibi olmuş bu. Anne karapal, baba karapal. Demek ki soyunda çakmaklı var. Zaten bu bir başka ya. Bu dişi olanı, bu erkek olanı. Memo nereye gidiyor Memo? Gel oğlum.
Memo evi keşfediyor.
Evi keşfetme Memo. Gel buraları keşfet, gel. Kameraya biraz merhaba de arkadaşlara, gel. Gel oğlum. Gel Memo. Memo gel.
Bak bak evi keşfediyor.
Ulan evi havalandıracaksın yetmedi ha. Ha gidi ha. Maşallah maşallah. Sizce nasıl olmuşlar arkadaşlar? Bu ikisi yeme düşmek üzere zaten. Bıraksak yemeyecekler zaten. Ne yapıyorsunuz oğlum? Ne yapıyorsunuz? Onu annesi sanıyor herhalde. Yem istiyor. En çok sevdiğim favori Memo. Karapal. Erkek. Bir de bu tabii ki.
Memo'ya nazar değiyor. Seviyorsun ya.
Aynen. Ben zaten benim sevdiğim fazla yaşamıyor. Maşallah desem de demesem de.
Gel bakalım.
Şu erkek memomuza bu dişiyi vuracağım. Büyüsünler inşallah, yeme düşerlerse.
Bu çok harika bir şey olacak. Bunlara baksana, kanat çarpıyor.
Bu da onlardan görünce hevesleniyor maşallah. Maşallah. Ha gidi ha.
Bunlara banyo yaptırmadık. Yaptıralım mı?
Banyo mu?
Bak halıya dışkı bıraktı.
Pis herif.
Sıkıntı yok. Kocam nasıl olsa yıkıyor.
Evet. Yıkarım. İtinayla halı yıkanır.
Canım.
Halı kilim, battaniye, yorgan.
Büyüdü bak. Büyümez ölür diyorduk ya.
Ya bu şişmanın da etkisi var. Gerçekten var yani.
Evet, evet.
Şişman olmasaydı.
Bak zeytinyağı ile verdiğimiz zaman şey yapmıyor.
Yemi de artık zeytinyağıyla nemlendiriyoruz. Şişmanı o şekilde kullanıyoruz. Suyla kullanmıyoruz.
Baksana maşallah.
Evet.
Gel bakalım su içelim.
Aslında bu ikisini uçum kümesine, yani diğer kuşlarımızın yanına koymak lazım da onlar çok hırçın olduğu için bunları direkt mahvederler.
Yok hasta olur ya.
Aslında onlara yem verdiğimiz zaman bunların da onları izlemesini sağlasak daha da güzel olur her şey diye düşünüyorum ama bu konuda sizler neler söylüyorsunuz arkadaşlar? Dışarıda yemlediğimiz zaman balkonun duvarına kadar kalkıyorlar bu ikisi. Memo da onlara katılmaya çalışıyor.
Evet.
Memo biraz geç büyüyor gibi hissediyorum ama gerçekten maşallah babası gibi kalıplı erkek oldu artık.
Ay çok güzel büyüyor Memo.
Annesi ve babası da artık çiftleşmeye başladı. Onlar da yumurta hazırlığındalar. İnşallah yumurtlar onlar da. Yumurtlarlarsa zaten daha ellemeyeceğim. Yumurtalar dolu mu boş mu ya da marka takmayacağım bile yavrularına. Çünkü ellediğim zaman hemen küsüyorlar, kırılıyorlar, yani üzülüyorlar. Bakmıyorlar yavruya. Bir tek o postan, bir çift postan işte çok nazlı olduğu için yavru alamıyoruz onlardan, çok istediğimiz için mi acaba öyle mi oluyor? Nasıl oluyor anlamadım da.
Maşallah. Öküz gibi oldular ya. Kurbanlık tosun gibi. Kurbana yetişir bunlar ya. Ha Memo ha. <laughs> Memo da zaten bir yürüyüşü var. Halay çekiyor sanki. Gel. Gel oğlum. Gel. Memo gel. Keşke bunlar da papağanlar gibi konuşabilse ya.
Ne oldu? Ya ben bunu çok sevdim ya.
Dişi ya.
Ya kanatları falan çok güzel geliyor baksana.
Ondandır. Aynen.
Bak bunun da şurada beyazlık geliyor.
Evet. Gelsin gelsin.
Kafasındaki beyazlığı görüyor musun?
Evet.
Değişik bir şey.
Baska gibi olmuş ama. Tabii inşallah baska gibi de olmaz yani. Ha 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 ha. Asıl da mutlu oluyor.
Kuyruğunda yok beyazlık.
Ama git oğlum ötede kanatlarını çırp. Burada tasılması devirmeyiz. Dışarısı soğuk olduğu için burada yemliyoruz arkadaşlar kuşlarımızı. Bu çulu serdikten sonrasına yeme vurmaya çalışıyor bu.
O vuruyor. Öbürü de vuruyor da. Memo da vuruyor aslında.
Yeme vurmaları mesele değil de su içmeleri önemli.
Şey, aslında öğretsek tam zamanı ya.
Ama yapma oğlum. O senin kardeşin de.
Yok, onun üstünde yem var ya, yem almaya çalıştım onu.
He.
O da annesi sanıyor gidiyor.
Evet.
Baksana.
Benziyor ya rengi de.
Baksana ondan yemek istiyor. Tam işte şimdi karnını doyurdum.
Bu son küçük yavrularımızın annesini maalesef atmaca aldı. Büyük bir ihtimal diye düşünüyorum. Çünkü yok buralarda. Bir kere geldi. Çatıdaydı. İnemedi.
Bak bu çok yaramaz. Burasını yarmış.
Nasıl yarmış?
Görüyor musun? Böyle şey, sabah baktım. Bu gagası şeye girmiş. Telin içine girmiş. O tel burayı çizmiş çırpınırken.
Anladım. Komple ızgara koyalım oraya onların altına.
Hmm, evet, ızgara büyük gene. Ama
Bunlar da şeyde arkadaşlar, eczanamızın altında küçük bir yer var. Orada bakıyoruz bunlar yani orada muhafaza ediyoruz kuşlarımızı, yavrularımızı. İçeride malum dışkıları kokuyor. Dışarıda olmaları gerekiyor. Artı soğuğu, şiddeti, yağmuru, çamuru, karı hissetmeleri gerekiyor. Sürekli içeride beslersek bir anda dışarı çıktıkları zaman ne olur? Değişik bir ambiyans yaşarlar. Onu da kimse istemez.
Al. Al. Al buradan yiyin hadi. Buradan yiyin. Bak görüyor musun? Böyle alıştırıyorum ben sabahları.
Maşallah. Maşallah maşallah.
Onun ağzına bakıyor nasıl yiyor diye bak.
Geyik. Çok korkuyorlar benden. Biraz kızıyorum bunlara ben.
Gel bakalım sen gel gel. Bak elime şey yap. Gel buraya gel.
Evet arkadaşlar, yavrularımızın son durumu bu şekilde. Maşallah çok güzel büyüyorlar. Ve şişmanın da çok faydaları vardır diye düşünüyorum. Çünkü şu yavrularımızın hal ve hareketleri gerçekten yani iyi, güzel. Dışkıları çok güzel. Mesela dur oğlum dur, korkma dur. Şöyle dışkısı katı, çok güzel. Yavrularımız mis gibi. Bu ikisinin babasını Hatay'a, Antakya'ya sahiplendirdim. Annesi bizde. Bunun annesi babası bizde duruyor. Bu iki yavrunun da annesini atmaca aldı. Babası da o da Hatay'a gitti. İnşallah orada uçacak. Hakkımızda hayırlısı olsun. Postalarımızın çoğunu sahiplendirdik. Bir 8 tane postamız kaldı. 4 takım.
Gel.
Yeterli onlar da bize. Zaten elvan ve filo besleyeceğimiz için artık o postalarımızı da denk gelirse yumurta süreceğim. Denk gelmezse yavru alacağız artık. Herkese hayırlı günler diliyorum. Bir maşallah yazarsanız, bir kanalımıza abone olup abone olup durursanız arkadaşlar, beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz seviniriz. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videolarımızda görüşmek ümidiyle. Herkes Allah'a emanet olsun. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Sağlıklı günler diliyorum herkese.